Ben de gideyim. Gideyim şöyle, akşam oldu. Evet. Şöyle gideyim artık. Of ya, artık bu arabayı kullanmak istemiyorum ya. Ne kadar fakirleştim yani. Bana göre fakirleştim yani. Neyse, hemen şöyle gideyim de evime. Güzelce işte uyuyayım. Ya, uyumaktan başka ne var ki? Neyse, telefona bakarım. Ondan sonra bakarım işte her şeye. Şunun garajı açalım. Açalım. Açamadım. Tamam, şöyle açalım. Açılmıyor. Tamam. Evet, açıldım. Artık ben de güzel güzel giysiler giymeliyim. Evet, şimdi yukarıya çıkıp giysilerimi giyebilirim. Şöyle gireyim. Evet. Hmm. Şurada zaten vardı kıyafetlerim. Evet, bunu giyindim. Artık şimdi gitmeliyim de kahvaltı yapayım. Ay, kahvaltı diyorum ya. Yemek yiyelim. Şöyle dolabı açayım. Artık şöyle. Ay, bir de çok uykum geldi. Hep yani ben artık market şey olmak istemiyorum. Ve çok sıkıldım artık. Yeni hayatımı artık yaşamak istiyorum. Normal hayat geçirmek istiyorum. Neyse ama bu neyse. Neyse, ben şu pizzayı yiyeyim, kalandan yiyeyim. Hiç yani yoktu bugün de bir şey. Neyse, mikrodalgaya koyayım, pişsin. Şöyle koyayım. Kapatayım. Tamam. Çalıştırayım. Çalışıyor. Ben de bekleyeyim şöyle telefonumda uğraşayım. Hı. Ah, ben yemeği unuttum. Doğru ya. Alalım şunu. Tamamdır. Şimdi ben bunu tabağa elimle yerim işte. Neyse. Bugün de canım tavuk istiyordu. Neyse, bugünlük de bunu yiyeyim. Şöyle yiyeyim. Kolumu da içeyim. Ve artık televizyona bakarım işte. Şöyle içeyim. Tamam, bitti. Ellerimi lavaboda yıkasam. İyi olacak. Evet, artık bu evden de sıkıldım ya. Her şeyden sıkıldım. Evet, şimdi şey yapmam lazım. Ellerimi yıkayayım ve dişlerimi fırçalayayım.
Şöyle fırçalayayım. Sinema yapayım ben kendime, sinema oynarım. Yani sinema izlerim, televizyondan açarım. Tamam şimdi. Tamam, ellerimi de yıkayayım. Sinema yapayım, ne güzel, her yer karanlık olsun yani, güzel olur bence. Tabii ki de korkmazsam. Ya artık büyüdüm yani, neresine korkacağım. Kendime patlamış mısır hazırlayayım. Çok güzel olacak bence. Patlamış mısırları hazırlayayım şimdi. Kutu neredeydi? Ha, şurada olacaktı kutu. Tamam, hazır oldu. Şimdi bunu böyle tutayım da yukarıda televizyon var. Oradan izleyeyim zaten. Neden aşağıya koymuyorlar ya televizyonları? Neyse. Yatakta daha güzel olur. Oturayım hemen. Ay çok güzel. Şunları yiyeyim. Oy çok güzel. Sinema yaptım kendime. Çok güzel oldu bence. Yiyeyim şunları. Ay. Ay çok korkuyorum ya. Bir de korku filmi açtım. Ya rüyalarıma girecek ya. Ay çok korkuyorum. Gel buraya. Ana ya. Ay ben rüyama geliyorum. Ya kapat kapat şunu. Ben ölebilirim her an. Lan lan ödüm koptu. Kalbim duracak şimdi. Anne bayılacağım şimdi. Ay, ay, ay. Ay çok korktum. Ya ben rüya mı gördüm ya ben? Ben rüya mı gördüm? Ya of ya, yeter ya. Ya artık uyumam lazım. Of. Ay çok korkuyorum. Ay hiç uyuyamıyorum ya. Of ya. Of, yanlış mı gördüm acaba? Evime birisi mi girdi? Hayalet de olamaz. Evet, gerçek hayatta hayalet olamaz yani ya. Ay ben en iyisi yatacağım. Ben çok korkuyorum. Bayılacağım sandım. Şimdi bayılacağım ya. Of ya, uyuyamıyorum ya. Of ya, uyuyamıyorum ya. Ben ne yapacağım şimdi? Of, neyse uyuyabilirim. Ay kalkayım, sabah olmuş ya. O gece gördüğüm neydi ya? Of ya, ne kadar çok korktum. Hala şaşkınım ya. Şuna bak ya, yüzüme bak, hala şaşkınım. Neyse yüzümü yıkayayım. Of hala şaşkınım. Ha şaşkın şaşkın duruyorum hala.
Tamamdır. Oldu. Şimdi evet, dişlerimi bugün fırçalamazsam olur. Yani hemen üstümü giyineyim. Vakitim olmadı yine. Neyse hadi hadi ya. Gitmem lazım ya. Of ya, her gün marketçi mi olacağım? Her gün marketçi olmak mı zorundayım? Hayır, olmak zorunda değilim. Olmak da istemiyorum ya. Zorunluyum. Olacağım mecbur. Mecbur olacağım yani. Şöyle bineyim arabaya. Hadi açıl. Hadi. Ben bu aslında marketçilik işini hiç sevmedim. Sevmedim yani hiç. Artık ben buradan ayrılmak istiyorum. Başka bir şehire gitmek istiyorum. Daha çok zengin olmak istiyorum. Ama işte olamıyorum. Ben nereye park diyorum ya? Neyse hadi ya şuranı park edeyim de. Şöyle park edelim, tamam. Şimdi gideyim hemen şöyle. Şey patron, ben geldim. Hoş geldin kızım. Tamam, sen geç yerine. Tamam patron. Neyse, patronumun sesi çıktı. Neyse, kötüdür bence. Neyse. Hadi yeni yeni müşterilerimiz gelsin. Hep aynı şey istemiyorum ya. Hep aynı şey olmaz. Bir kere ben markete geldim. Buraya bakan yok mu? Evet hanımefendi, ne istemiştiniz? Evet hanımefendi, siz ne istemiştiniz? Ben şey istemiştim. İşte istemiştim. Konuşamıyorum ya. Ben şey istemiştim. Burada bir tane yani çikolata ve cips satılıyor mu yani? Tabii ki de bunlar olmazsa olmazımız satılıyor. Tamam satılıyorsa yani. Ay. Beni bile bilmiyor. Neyse. Ben hırsızım. Hiçbir bilmiyor. Saklayayım. Hırsızım. Buradan çıkıp girmeliyim hemen. Hadi çıkayım. Çıkayım şuradan. Hadi şöyle eğilerekten çıkayım. Şöyle saklanayım da çıkayım. Şöyle eğileyim. Ha, çıkayım şöyle. Görmesin. <laughs> Hiçbir şeyin de farkında bile değil. Hanımefendi, siz ne yapıyorsunuz? Sesimi hiç çıkarmayacağım. Gerçekten hiç çıkarmayacağım. Beni anlamayacak. Şey hanımefendi, durar mısınız?
Ah, dinlemeden gitti. Galiba hırsızdı o. Yoksa ben mi yanlış gördüm ya? Allah Allah Allah. Bilmiyorum ya. Of ya. Hiçbir şey bilmiyorum artık. Of neyse. Neyse ben artık bu işi bırakıyorum. Kargocu mu olsam ne olsam bilmiyorum. Hiç yakışmaz bana. Erkek işi. Zaten yok. Ayrılmayacağım. Of. Ya of ya. Ne yapsam ki ya? Hiçbir fikrim yok. Of. Hadi müşteri bile gelmiyor ya. Hiç para kazanamayacağım. Artık fakir olacağım. Of. Merhaba hanımefendi. Hakkınızda şikayet var. Ne? Şikayet mi var? Ah, ben bir şey yapmadım ki. Yapmışsınız işte. Yapmışsınız hanımefendi. Yalan söylemeyin. Bir de marketçi olmuşsunuz ya. Çok saygısızsınız. Hakkınızda şikayet var. Hırsızlık yapmışsınız. Ama nasıl olur ki? Ben öyle bir şey yapmam kesinlikle. Yüzüme bir bakın. Nasıl masum masum bakıyorum. Ben böyle bir şey yapmam kesinlikle. Hanımefendi yapmışsınız işte. Gelin karakola götürüyorum. 10 yıl artık hapistesiniz. Hapislerde çürüyeceksiniz. Hırsızlık yapmışsınız. Bir de yalan söylüyor ya. Utanmaz mısın sen? Ben böyle olacağını biliyordum. Of ya. Yeter ya. Ben niye böyleyim? <laughs> Geliyorum. Ama ben hırsızlık işlemedim bile. İşlemişsiniz işte. Beni sinirlendirmeden gelin buraya. <laughs> Beni niye buraya attınız? Gerçekten ben bu suçu işlemedim. <laughs> Lütfen beni çıkarın. Of, neden bu kıyafetleri giydirdiniz? <laughs> Çıkacağım ben buradan. Sus, sus. <laughs> Yeter. Yeni hayatım olmuştu. Ama çirkin oldu. <laughs> Nasıl bu şey bu? <laughs> Hapislerde çürüyeceğim. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Lütfen çıkarın. İnanın bana lütfen. Hala konuşuyor musun? Bak. Yeter. Sus artık, yapmışsın işte. Belli. Yapmışsın. <laughs> Hayır ben yapmadım işte. Yapmadım.